Bugün 21 Aralık 2024 Cumartesi Özdere Pazarı. Havuç 30 lira.
Belgesel mi çekiyoruz?
Evet, YouTube'a video çekiyorum. Kırmızı turp 30 lira. Ne kadar?
Aa, biber. Biber ne kadardı onu bilmiyorum da. Biber ne kadardı? Yakışıklı.
Bekliyorum.
Biber ne kadar?
100 lira. Teşekkür.
O da 50 diye biliyorum.
Evet, karnabaharlar 100 lira. Lahanalar
Aa, onlar da aynı diye biliyorum.
100 lira. Teşekkürler. Mandalina 25 lira, limon 25 lira. Nar ne kadar? 30 lira. Portakal?
Portakal 15 lira.
15 lira. Teşekkür ederim. Domates 30 lira. Salatalık 35, 50 lira. Çalı fasulye 100 lira. Patlıcan 70 lira. Kültür mantarı 140 lira. Biber 60 lira. Tatlı kıl biber 100 lira. Acı kıl biber 100 lira. Kırmızı biber 90 lira. Tatlı biber 70 lira. Biber 60 lira. Köy biberi 60 lira. 10 20 lira. Acı kıl biber, acı biber kilo 70 lira. Bak ne kadar?
Kabak 50 lira.
50 lira paketi. Teşekkür ederim. 60 lira. Ayva 50 lira. Elma 60 lira. Elma 40 lira. Şeker gibi kestane 100 lira. Şeker gibi kestane ödemiş 200 lira. Baş tane 25 lira. Domates 50 lira. Turşuluk lahana tane 100 lira. Tane 80 lira. Tane 70 lira. Domates kahvaltılık lezzetli 40 lira. Kahvaltılık pembe domates 50 lira. Çeri domates 80 lira. Arı salkım domates 40 lira. Ne kadar?
Bravo, hoş geldin.
Kavun ne kadar?
Kavun kaç? Öndekiler 80 abla, küçükler. Kilosu 50 lira. Arkadakiler de 50.
Kilosu 50 lira. Teşekkürler. Havuç 40 lira. Badem salatalık 40 lira.
Abi şu şey domates, çok güzel bak.
Kesim tatlı kıl 100 lira. 80 lira. Tatlı Charleston 60 lira.
Onlar da 80 abi. Bu sert
Lüks kapya biber 120 lira. 120 lira dolmalık kırmızı biber. Acı çili biber 120 lira. Topan patlıcan 80 lira. Acı kıl çili biber 100 lira. Kaliforniya biberi 80 lira. Taze yeni mahsul ödemiş patates kilosu 20 lira. Kırmızı soğan kilosu 60 lira. Soğan kilosu 25 lira.
Soğan 80 lira. Sarımsak 400 lira. Sarımsak iri diş taş köprü 350 lira. Seferihisar Orhanlı Köyü pırasa 40 lira. Seferihisar Orhanlı Bahçeköy'ü kereviz 50 lira. Seferihisar Orhanlı Köyü brokoli 60 lira. Pancar 30 lira. Ispanak 50 lira. Tatlı biber 100 lira. Ayvası 50 lira. Mandalina 30 lira. Cennet hurması tabağı 40 lira. Greyfurt ne kadar?
25 lira.
25 lira. Portakal 15 lira. Ne kadar kilosu?
Abla bu 40 lira.
40 lira, 30 lira. Pazardan görüntüler. Ne kadar? Ne kadar yumurtalar?
Ablacığım 6 lira.
6 lira tanesi.
Duble boylarımız da var. Bak bunlar ekstra jumbo.
Bunlar ne kadar?
Bunlar da 7. Kolisinde 200 lira hesaplarız.
7 lira. Bunlar?
6 6 bununla o aynı.
6 lira. Teşekkür ederim. Brüksel lahanası 80 lira. Çok acı kuru biber demeti 60 lira. Kumkuat kasesi 70 lira. Kilo 20 lira portakal. Mandalin kilo 10 lira. Zeytin kilosu 50 lira. Tane 35 lira. Nerenin bu? Siz kendiniz mi? Ortaköy'ün. Ha, çok güzel. Mandalin 15 lira. Limonun ne kadar? 25. Portakal 30. Mandalina 30 lira. Teşekkür ederim. Ne kadar? Salatalık 50 lira. Çeri domates o da 50 lira. Teşekkür ederim. Marul tane 25 lira.
Sağ olun beyefendi.
Yeşillikler tane 10 lira. Mor yerli muz 50 lira. Yerli kivi 80 lira. Hurması 80 lira. Bursa tatlı sulu deveci armut 60 lira. Amasya misket elma 60 lira. Domates kilosu 20 lira. Üzümler 50 lira.
Gerçi Alaçay'ın tarafında serada yapıyorlar oralarda.
Ay. Evet, çok güzel ya. Kumkuat
Kumkat. Emre abi kumkat kaç para? 70.
70 lira. Teşekkür ederim. Demiş Bozdağ yer elması 100 lira. Yer elması 80 lira. Yer elması 80 lira. Ödemiş Bozdağ acı biber 100 lira. Ödemiş Bozdağ yer elması 100 lira. Ne kadar demeti? 10 lira. Ispanak ne kadar? 60 lira. Teşekkürler. Bezeme fiyatları.